Ben de seni kaba saba biri sanıyordum. Hiç öyle değil misin?
O çocuk, Kutay, seni çok üzdü mü?
Bütün hayatım onu severek geçti.
Birini çok sevmenin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum.
Rüzgar, sen iyi birisin. Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Kim bu Zeynep abla?
Allah Allah, Sadık Rüzgar işte.
Aa, bizim yaban. İnanmam hayatta.
Abla bayağı iyi iş çıkardık yine. Aynen aynen.
Ee, dedeciğim biz Rüzgar'la önden gitsek olur mu?
Git bakalım. Biz de arkadan geliyoruz ha.
Tamam tamam. Bu araba nereden çıktı?
Bir arkadaştan ödünç aldım.
Kimden?
Ne fark eder ki?
Sadık seni tanıyamadı biliyor musun? Başka biri sandı.
Her şeyin üstünden geçelim mi bir daha?
Olur.
Tamam. Ee, mesleğini sorduklarına ne cevap vereceksin?
Mimarım.
Doğru. Peki hangi üniversiteden mezun oldun?
M I T.
Yanlış. Amerika'da Kolombiya Üniversitesi'nden mezun oldum.
Boş ver, benim söylediğim daha havalı.
Nereden biliyorsun?
İnternette küçük bir araştırma yaptım diyelim. E kazandığım paranın hakkını vermem lazım değil mi? Heyecanlı mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Bilmiyorum. Çok garip bakıyorsun bana. Sanki ben de bir şeyler arıyormuşsun gibi. Sanki çok uzun zamandır tanışıyormuşuz gibi.
Girelim mi? Geç kalıyoruz. Ne oldu? Neden durdun?
Korkuyorum.
Korkma, gel.
Merhaba Civan amca. Merhaba. Merhabalar.
Hoş geldin delikanlı.
Merhaba.
Kızım çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nerede dedenler?
Ee, yolda onlar gelirler birazdan.
Zeynep geldi.
Görüşmek üzere.
Ben yanlış mı gördüm? Yoksa Zeynep bir adamın elini mi tutuyordu?
Yo. Gayet doğru gördün Erdem. Geçmiş olsun oğlum. Bak kaçırdın gül gibi kızı. Hah.
Bittik biz ya.
Kim bu adam anne?
Nereden bilebilirim ben?
İşte şurada, tam karşında.
Al bakalım. Gördüm.
Bu iş öyle sandığımız gibi kolay olmayacak.
Yok canım. Zeynep'in hayatında biri olsa söylerdi Tekin bana.
Tekin niye sana söylesin oğlum? Magazin muhabiri mi Tekin? Laf yani. Al işte olmuş bitmiş bulmuş birini tamam.
Ben bitti demeden bitmeyecek.
Pislik harekete geçti. Hamle yapacak. Aha yaptı. Geliyor.
Sakin ol.
Merhaba Zeynep.
Şöyle geçelim mi?
Bir konuşmama izin verir misin?
Konuşacak bir şey yok.
Zeynep lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Bırak kolumu. Ne yapıyor ya?
Sen kimsin?
Ona bir daha dokunursan anlarsın kim olduğumu.
Vay. Sert adam tripleri ha?
Hadi gidelim. Hadi.
Ah baba az daha kaçırıyorduk.
Hoş geldiniz Muammer Bey.
Şimdi nikah şahitlerimiz Zeynep Erendil ve Ayberk Yılmaz'ı buraya alalım lütfen.
Zeynep tanıştırmadı. Kutay ben.
Rüzgar.
Siz Tekin Güven, Hande Saydam'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çok merak ettim, pardon. Sen ne işle uğraşıyorsun?
Mimarım.
İstanbul'da benim çok mimar tanıdığım var. Şirket falan mı yoksa serbest mi daha böyle?
Boran Mimarlık.
Boran, Boran ailesinin, değil mi? Tanırım ben onları.
Çalışmadığı yerden geldi.
Ben de iyi tanırım. Vahide Hanım da rahmetli Bekir Bey de iyi insanlardır.
Siz Hande Saydam, Tekin Güven'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Eğitim nereden senin?
Önce Amerika sonra İtalya.
Oo, come stai?
Non sto bene. E mi annoio di voi. Sei veramente un idiota. Ora vado. Ciao.
Van İtalyanca mı konuştu bana mı öyle geldi?
Konuştu. Yani çok anlamadım ama.
Zeynep.
Ne söylersen söyle. Ama önce benim söyleyeceklerimi bir dinle. Ben bir hata yaptım. Bir anlık zaafıma yenik düştüm. Ama Zeynep, ben seni çok sevdim. Haftalardır uykusuzum ben. Ya bir an olsun aklımdan çıkmıyorsun. Aptal de, bağır, çağır. Suratıma tükür ya. Ama ben seni sevdim Zeynep. Ben seni sevdim. Ve biliyorum sen de beni hala seviyorsun. Ne olur bana bir şans daha ver Zeynep. Ben her şeyi telafi edeceğim. Her şeyi. Sen yeter ki bana bir şans daha ver.
Hayır. Artık hayatımda başka biri var.
Yalan söylüyorsun.
Gidelim buradan.
Yalan söylüyorsun Zeynep. Ben adım gibi eminim sen yalan söylüyorsun. Sen benden başka kimseyle olamazsın.
Öp beni.
Hı?
Rüzgar lütfen öp beni.
İyi misin?
İyiyim.
Neyin var? Hayatın size nasıl bir oyun oynayacağını asla tahmin edemezsiniz.
Kızınızın beyin ölümü gerçekleşti. Ama organları hala hayat kurtarabilir.
O gün orada toprağın altına gömdükleri bendim sanki. Sanki benim kalbimi söküp almışlardı. Ama işte o kalp şimdi bir başkasının göğsünde atıyordu. Herkesten uzağa kaçıp gitmek isterken hayat karşıma onu çıkarmıştı.
Benim yeğenim kalp hastası. İki yıl önce neredeyse Zeynep'in hayatından ümidi kesmiştik. Sonra bir haber geldi. Genç bir kız trafik kazası geçirip ölmüş. İşte o zavallı kızın kalbi Zeynep'ime hayat verdi. İşte o zavallı kızın kalbi Zeynep'ime hayat verdi. Şimdi anlıyor musun Rüzgar? Bu yüzden Zeynep'in mutluluğu bizim için çok önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.